Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Udemy'deki B bir setimizden bir kısa diyalog paylaşıyoruz. Fil mat'am, lokantada. Bu diyalogta karşımıza lem cezmeden edat muzarinin önüne gelir, sonunu cezmeder, manasını mazi olumsuz yapar. Li'enne çünkü dığı için manasında lamul emir, emir lamı karşımıza çıkacak. Fiil olarak zehebe yezhebu gitti, ahasse yuhissu hissetti, haddara hazırladı, yuhaddiru hazırlar, faddala tercih etti, yufaddilu muzarisi, tenavele aldı, yedi manasında, yetenavelu muzarisi karşımıza çıkacak. Ve başka kelimeler karşımıza çıkacak. Cu' açlık, gada öğlen yemeği, şebab gençlik, esef üzüntü, mal esefteki esef, ekil yemek, ekle gene yemek, taam yemek, mat'am lokanta, şedid çok şiddetli, kalil az, leziz lezzetli, nazif temiz karşımıza çıkacak. Ve decac tavuk, kebap kebap, semek balık kelimeleri karşımıza çıkacak. El-hivar diyalog, fil mat'am lokantada. Ez-zevce eş, zavc eş. Önce diyaloğu hareketsiz olarak okuyoruz ve Türkçesiz olarak okuyoruz. Kısa, çok kısa bir diyalog. Uhissu bi cu' şedid el-yevm. الزوجة: مع الأسف لم أحضر طعام الغداء. لنذهب إلى المطعم. إذن أفضل مطعم الشباب لأن أكله لذيذ ولأنه نظيف أيضا. أية أكلة تفضل؟
الزوج: الدجاج مشوي. الزوجة: سأتناول قليلا من السمك أو الكباب. سنقرأ الحوار مرة ثانية بشرح باللغة التركية. الزوج: أحس بجوع شديد اليوم.
Bugün el-yevm uhissu hissediyorum bi cu' şedid şiddetli bir açlık hissediyorum. El-yevm bugün uhissu hissediyorum bi cu' şedid şiddetli bir açlık. Bugün şiddetli bir açlık hissediyorum. Ahasse yuhissu hissetti. Cu' açlık, şiddet şiddetli, çok. El-yevm burada zaman zarfı bugün. Ez-zavce hanımı diyor ki ma'al esef lem uhaddir ta'amel gada. Maalesef üzgünüm, lem uhaddir hazırlamadım. Ta'amel gada öğlen yemeği. Ta'amel gada hem öğlen yemeği olur hem akşam yemeği olur. Esef üzüntü, ma'al esef üzüntüyle birlikte. Haddara yuhaddiru hazırladı. Lem muzarinin başına gelir ve onu mazi olumsuz yapar. Lem uhaddir hazırlamadım. Ez-zavc linezheb ilel mat'am izen. Linezheb gidelim. Kendimize emir veriyoruz. Bu lamul emir. Linezheb nereye? İlel mat'am lokantaya gidelim. İzen o halde. Lamul emir ne yapar? Muzarinin başına gelir ve sonunu cezmeder.
الزوجة أفضل مطعم الشباب لأن أكله لذيذ. أفضل tercih ederim مطعم الشباب gençlik lokantasını. Niçin? لأن çünkü eklehu onun yemeği yani lokantanın yemeği leziz, lezzetli. Lokantanın yani mat'am şebabın yemeği lezzetli olduğu için orasını tercih ederim. Ez-zavce ve li'ennehu nazifun aydan ve aynı zamanda da temiz olduğu için yani o lokanta temiz olduğu için de tercih ediyoruz. Hanımı diyor ki eşine eyyete ekle tufaddil, eyyete ekle hangi yemeği tercih edersin? Ez-zavc eş diyor ki eddecacel meşvi tavuk ızgara ya da ızgara tavuk. Ez-zavce hanımı da diyor ki se'etenavelu kalilen mines-semek ev'l kebab. Hanımı da diyor ki se'etenavelu alacağım. Buradaki s cekcak. Ne alacağım? Kalilen biraz mines-semek balıktan ev'l kebab ya da kebaptan biraz alacağım.
Ecib anil esile. Sorulara cevap ver. Konu hakkındaki sorular. Hel zavc şeb'an? Beyefendinin karnı tok mu? Bimâzâ yuhissu zavc? Hel zavc yuhissu bi ta'ab şedid? Bimâzâ yuhissu الزوج? Beyefendi ne hissediyor? Hel zavc yuhissu bi ta'ab şedid? Şiddetli, aşırı bir yorgunluk mu hissediyor? Hel zavce haddarat el gada? Hanım öğlen yemeğini hazırlamış mı? Gada, öğlen yemeği, haddarat, hazırladı. Limaza tufaddilu zavce mat'am şebab? Hanım niçin gençlik lokantasını tercih ediyor? Şebab, gençlik. Şimdi bu sorular size soruluyor. Ente mete tuhissu bicu' şedid? İlk önce sorulara cevap verin, sonra Türkçesine bakın arkadaşlar. Yani Türkçe anlamına soruların. Ne zaman aşırı açlık çekersin? Hel tuhissu bicu' şedid fi sabah? Em fi zuhr? Em fil mesa? Men yuhaddiru ta'amek? Senin yemeğini kim hazırlar? Kim hazırlıyor? Eyye ta'am tufaddil? Hangi yemeği tercih edersin? Arkadaşlar mutlaka soruları siz de tekrar edin. Cevapları da vermeye çalışın. Eğer anlamadığınız bir yer olursa soru cevap kısmından bize ulaşabilirsiniz. Hel tufaddil basal indel kebab? Kebabın yanında soğan tercih eder misin? Hel turid? Hel te'khuz? Hel tetenavel? Alır mısın? Hel ente nebati? Nebati ne demek nebati? Sen vejetaryen mısın? Hel ekelte lahm batta? Hel ekelte lahm cemel? Hel ekelte lahm erneb? Batta ördek, cemel deve, erneb tavşan. Eyne tenavelte vecbete ta'amik hâzâ sabah? Bu sabah yemeğini nerede yedin? Ma ra'yuk fi ta'amil vecebatil cahize seri'a? Hazır fast food yemekler için görüşün nedir? Ma ra'yuk fi? Şu konudaki görüşün nedir? Vecebatil cahize seri'a. Hazır ayaküstü yenen atıştırmalıklar. Mâzâ nusemmi vecbete kulli min es-sabah, ez-zahira, el-mesâ. Bunun cevabını sonra vereceğiz. Siz vermeye çalışın. Sabah, öğlen, akşam öğünlerin her birini neyle isimlendiriyoruz? Mâzâ nusemmi vecbete mâ kablel fecr fi Ramazan? Ramazan'da fecir öncesindeki öğüne ne diyoruz? Ne diyoruz? Suhur, vakte sahar. Hangisini diyoruz? Leymun. Hel leymun murra em hamid Em malih, em hulu, em har. Hamid ekşi. Mur acı, buruk acı. Malih tuzlu. Hulu tatlı. Har acı. Burada yemek için acı manasında. Yani kırmızı biberdeki acı gibi. Murra da buruk acı. Konuda li'enne geçti. Çünkü dığı için. Ufaddilu mat'ame şark li'enne eklehu leziz. Şark lokantasını tercih ediyorum. Çünkü onun yemeği lezzetli. Ufaddilu mat'ame şark li'enne hu yani o lokanta nazifun temiz. Şark lokantası temiz olduğu için orayı tercih ediyorum. El bulbul hazinun. Bülbül üzgündür. Limaza? Li'ennehu çünkü o kafestedir. Nasıl diyeceğiz? Li'ennehu fil kafes. El bülbül saidun. Bülbül mutludur. Li'ennehu nerede? Fevka şecera. Yetegarret, yeteganna, yuzakzik ya da li'ennehu hurrun. Çünkü o özgürdür. Yolcular havaalanında çok bekledikleri için yorgunlar. El musafirun mutabun li'ennehum çünkü onlar havaalanında çok beklediler, uzunca beklediler. Li'ennehum buraya ne diyeceğiz? İntazaru fil matar tavilen müdde tavile. İş bulamadığım için depresyondayım. Ene mukteib li'enneni ma asartu ala amel ya da li'enneni ma vecedtu amelen. İş bulamadığım için. Ene mukteib, depresyondayım. Yemek konusunda bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi meşvi kelimesi. Meşvi ızgara yapılmış, közlenmiş, eğer sebze olursa közlenmiş. Makli yağda kızarmış, mesluk haşlanmış. Eddecac meşvi istemişti. Çünkü konuda böyle geçmişti. Izgara tavuk. Şava kelimesi üç harfli, sonu illetli, iki tane illet harfi olan bir fiil. Şava, yeşvi, işvi. Emir işvi. Sondaki illet harfi düşüyor. Şuradaki y düşüyor. İlletli, sonu illetli olanlar da bu şekilde oluyor. Nakıs fiiller. La teşvi közleme. Meşvi közlenmiş. Şeyyun közlemek, ızgara yapmak.
Köz dediğimizde sebzelerden bahsediyoruz. Bazincen meşvi közlenmiş patlıcan. Ama ızgara dediğimiz ne oluyor? Etler, balıklar. Semek meşvi ızgara balık. Laham meşvi ızgara et. Kala yağda kızarttı. Yakli kızartır. İkli kızart. Sondaki illet harfi düşüyor emirde. La takli gene sondaki illet harfi yok. Cezm olmuş vaziyette. Makli kızarmış, kızartılmış. Kalyun kızartmak mastarı. El felfel makli yağda kızarmış biber. Patates makliye yağda kızarmış patates. Patates kelimesi müennes olduğu için makliye şeklinde dişi geldi. Makliyat kızartmalar. Essemek makli kızarmış balık. Salaka yesluku. Salaka haşladı. Yesluku haşlar. Usluk haşla. La tesluk haşlama. Mesluk haşlanmış. Salk haşlamak. Decac mesluk haşlanmış tavuk. Bayd mesluk haşlanmış yumurta. Patates mesluka haşlanmış patates. Ekele önemli fiillerden bir tanesi. Ekele nasıl bir fiil? Üç harfli sülasi bir fiildir. Peki illetli midir? İllet harfi var mıdır? Hemze var. Hemze illet harfi değildir. Ekele mehmuz yani hemzeli bir fiildir. Yedi, ye'kulu yer, kul ye, la te'kul yeme. Akil yiyen, me'kul yenen, yenilmiş yani yenmiş. Eklun yemek yemek. Ekele yemek yedi, ta'ime yemek yedi, tenavele hem aldı hem yedi. Konuda geçen ahasse gene önemli fiillerden bir tanesi yani şa'ara hissetti. Yuhissu hisseder, ihsas hissetmek. Şa'ara da ahasse de neyi hissediyorsa önüne bi harfi ceri alır. Eş'uru bi elem, uhissu bi saade gibi. Faddala. Faddala önemli bir fiildir. Tercih etti. Tafdil tercih etmek. Yufaddilu tercih eder. Tef'il vezninden mezid bir fiil. Dört harfli. Faddala tercih etti. Yufaddilu tercih eder. Faddil tercih et. La tufaddil tercih etme. Mufaddil tercih eden. Mufaddal tercih edilen. Tafdil tercih etmek. Ufaddilu tercih ederim.
Konuda haddara, lem uhaddir geçmişti, hazırlamadım. Haddara hazırladı, yuhaddiru hazırlar, haddir hazırla, la tuhaddir hazırlama, muhaddir hazırlayan, muhaddar hazırlanan, tahdir hazırlamak, uhaddiru ben hazırlıyorum. Cehheze, eadde gene çok kullanılan hazırladığı manasında başka fiiller ve daha başka fiiller de var hazırladı manasında. Tenavele aldı, yedi manasında önemli bir fiildir. Konuyu ele aldı derken tenavele kullanılır mesela. Tenavele mazisi, yetenavelu muzarisi, mastarı tenavuldur. Tefaul veznindendir. Tenavele aldı, yedi. Yetenavelu alır, alıyor. Tenavel emir, al, ye. La tetenavel alma. T T arka arkaya çok geldiği için la tenavel şeklinde söylenmesi de caizdir. Mutenavil alan, mutenavel alınan, tenavul almak. Ekele de yedi, aheze de aldı manasında önemli fiiller. Ekle çoğulu ekelat, taam çoğulu at'ime. Sabah yemeğine fatur ya da futur deniyor. Aftartu ben kahvaltı yaptım. Zahira yani zuhur öğlende yenen yemeğe gada deniyor. Bunu sadece fiille de tagaddeyt dediğinizde öğlen yemeği yedim manasındadır. Mesa vakit olarak akşamdır. Aşa akşam yemeğinin adıdır. Ta'şşeytu dediğinizde de akşam yemeği yedim manasındadır. Ramazan'da aftart, iftar denmesinin sebebi ilk olarak açılış yemeği olduğu içindir. Yani bütün gün yemiyorsunuz. İlk yediğiniz açılış yemeği fatarı açtı demek çünkü aslında. Se ve sevfe gelecek zaman ekidir. Se yetenavelu yiyecek, alacak, yakın gelecek için. Sevfe yetenavel daha uzak gelecek için alacak, yiyecek manasındadır. Sevfe gördüğünüz gibi fiile bitişmez. S ise muzari fiile bitişir. Tabii ki bu ikisi de muzari fiilin başına geliyor. Lamul emir. Nezhebu gideriz, gidiyoruzu gidelim yapmak için linezheb diyoruz ve sonunu cezmediyoruz.
Karşımızdakine iç dediğimizde ne diyoruz? İşrab. Karşımızda hanım olursa işrabi diyoruz. Şu gördüğünüz y nedir? Zamirdir. Hiçbir zaman atılmaz. Eğer karşımızda iki tane erkek varsa işraba diyoruz. Eğer iki tane kadın varsa gene işraba diyoruz. İkiniz içiniz. Eğer karşımızda çoğul varsa, kadın erkek karışıksa işrabu. Sadece erkekte varsa gene işrabu diyoruz. Ama sadece kadınlar varsa, hiç erkek yoksa işrabne şeklinde emir veriyoruz çoğula. Üç ve daha fazlası için. Bu nun, nunun nisvedir. Hiçbir zaman düşmez. Şu gördüğünüz şu ikililerdeki eliflerde ikilerin zamiridir. Hiçbir zaman düşmez. Bu karşımızdaki muhataba olan emirdi. Karşımızda muhatap var. Ama karşımızda değilse o kişi içsin demek istiyorsak ne diyoruz? Liyeşrab. Normal muzari fiilin başına lam getiriyoruz. Sonunu cezmediyoruz. İçsin. Liyeşrab. İçsinler. Liyeşrabu diyoruz. İçelim. Lineşrab. Lineşrab kahve. Kahve içelim. Linehruc. Çıkalım. Lem cezm edatı neyin başına gelir? Muzari fiilin başına gelir. Mazi fiilin başına hiçbir zaman gelmez. Ye'huzu, ye'huzani, ye'huzune. Te'huzu, te'huzani, ye'huzne. Hiye te'huz, o alır. Huve ye'huz, o alır. Ye'huzan, ikisi alır. Huma, huma, o ikisi. Hum ye'huzune, onlar alırlar. Hunne ye'huzne, onlar alırlar. Sadece kadın çoğul için geliyor. Ente te'huz, sen alıyorsun. Entuma dediğimizde ne diyeceğiz? Te'huzani değişmeyecek. Entum deyince te'huzun. Enti ne diyeceğiz? Te'huzine. Entuma te'huzani entunne te'huzne diyeceğiz. Ene ahuz, nahnu ne'huz diyeceğiz. Enti te'huzine, entuma te'huzani, entunne te'huzne, ene ahuz, nahnu ne'huz. Bunların başına lem gelirse ne olur? Lem ye'huz, o almadı. Lem ye'huza, o ikisi almadı. Lem ye'huzu, onlar almadılar. Nunlar düştü, dikkat edin buradaki nunlar. Lem te'huz, o kadın almadı. Lem te'huza, o iki kadın almadı. Lem ye'huzne, O kadınlar almadılar. Buradaki nun niye düşmedi? Çünkü bu nun nunun nisvedir, zamirdir. Hiçbir zaman düşmez. Lem te'huz, sen almadın. Lem te'huza, siz ikiniz almadınız. Elem te'huza, siz ikiniz almadınız mı? Lem te'huzu, siz erkekler ya da çoğul karışık almadınız. Nunlar düştü. Lem te'huzi, sen kadın almadın. Gene lem te'huza. Lem te'huzne, kadın gene siz kadınlar almadınız. Üç ve daha fazlası için nun hiçbir zaman düşmez. Nunun nisve. Lem ahuz, ben almadım. Lem ne'huz, biz almadık. Gördüğünüz gibi nedir? Cezim alameti şuradaki cezimdir. Ye'huz, te'huz, te'huz, ahuz, ne'huz. Buralarda cezim alameti şuradaki sükundur. Ef'alül hamsede ise nunların düşmesidir. Buradaki nunların düşmesi. Çünkü nun, bu ef'alül hamsedeki nunlar ne alametidir? Ref alametidir. E önüne edat geldi. Cezmeden edat. Ne yapacak? O ref alameti olan nunlar gidecek tabii ki. Elem te'huzi. Burada nun vardı. Düştü. Yensa, huve yensa. O unutuyor. Sonu illetli olan bu fiil, nakıs fiil başına lem gelince ne olur? İllet harfi düştü. Lem yensa, unutmadı. Lem yenseya, lem yensev, unutmadılar. Lem tense, o kadın unutmadı. Lem tenseya, lem yenseyne, unutmadılar. Hiçbir şey olmadı. Bir şey düşmedi. Lem tense, lem tenseya, lem tensev. Ente lem tense, sen unutmadın. Şimdi kadın için enti lem tensey, unutmadın. Lem tenseya, lem tenseyne. Bakın kadınlar çoğul, siz unutmadınız derken hiçbir değişiklik oldu mu? Olmadı. Lem tenseyne olduğu gibi kaldı. Ama karşımızda muhatap varsa lem tensey, nun düştü. Lem ense, unutmadım. Lem nense, unutmadık. İllet harflerinin düştüğünü nerede gördük? Yense, tense, ense, nense, buralarda illet harflerinin düştüğünü gördük. Cezim alameti olarak.
Arkadaşlar bizim Udemy üzerinde Arapça eğitim setlerimiz var. Eğer Google'a Udemy Carnworks yazarsanız bizim setlerimize ulaşırsınız. Bizim burada yedi tane kursumuz var. Arapça A bir A iki seviyesi, B bir B iki seviyesi, Y D S Arapçası ve hikayelerle Arapça, basın Arapçası, Arapça kelime bilgisi ve hadislerle Arapça olmak üzere yedi tane kursumuz var.
Eğer bizlere destek olmak isterseniz o zaman ne yazıyorsunuz? Eğer Google'a karn nokta com nokta tr yazarsanız kuponla alabiliyorsunuz bizim setlerimizi. A bir A iki setini, B bir B iki setini, Y D S setini, hikayelerle Arapça setini ve hadislerle Arapça setini kuponla almanız mümkün. Sizleri de derslerimize bekliyoruz. İyi çalışmalar dileriz.